Evet, bugün GameLoop'ta kötü görüntü ve kasma sorununu halledeceğiz PUBG Mobile'de. Ben Nvidia ayarları için söyleyeceğim. AMD için şu an bir şey söyleyemiyorum. Benim sistem özelliklerim bunlar. 5600X ve 32 GB RAM ve 3070 Ti ekran kartı var. Normal denetim masası ayarlarına giriyorsunuz. Burada masaüstü boyutu ve konumunu ayarla seçeneğine tıklıyorsunuz. Normalde sizde burada en boy oranı seçilidir. En boy oranını seçtiğiniz zaman buradaki keskinleştirme aktif gibi gözüküyor ama uygulamıyor. Tekrar masaüstü boyutu ve konumuna giriyorsunuz. Burayı tam sayı ölçekleme yapıp uygula diyorsunuz. Uyguladıktan sonra 3D ayarlarının yöneticisine gireceksiniz gene. Yönetilmesine. Buradan keskinleştirseniz de oyuna bir faydası yok. Program ayarlarına giriyorsunuz. Buradan ekle diyorsunuz. Göz at diyorsunuz. İşte atıyorum masaüstü C program files TX Game UI. Buradan Android emülatör N-exe. Diğerlerini seçmiyorsunuz. N-exe olanını seçiyorsunuz. Bu şekilde karşınıza geliyor. Buradaki ufak tefek ayarları siz ayarlarsınız. Üçlü ara bellekleme açık. OpenGL'da kullanacaksanız ekran kartını seçiyorsunuz. Maksimum kare hızı 1000 FPS. FF, FXA açık. Gama düzeltmesi açık. Güç yönetimini maksimum yapıyorsunuz. Düşük gecikme oranını ultra yapıyorum ben. Diğerleri de bu şekilde. Doku süzme. Kaliteli olursa daha güzel gösterir ama performans düşük olur. Zaten biz keskinleştirmeyi açacağımız için buna gerek yok. Ama isterseniz bir denersiniz gene. Önemli olan burası. Görüntü keskinleştirme. Bunu açık yapıp keskinleştiri 1'e getiriyorsunuz. Film girenini yoksa da 0 yapıyorsunuz. Ondan sonra aşağı inip uygula diyorsunuz. Şu an ben uyguladığım için zaten değişen bir şey yok. Bu uygulamayı yaptıktan sonra GameLoop'a geliyorsunuz. GameLoop'ta oyunun kasmaması için bende mesela 3070 Ti ekran kartı var. 32 GB RAM var ama gene de kasıyor. Kasmaması için DirectX veya otomatiğe de alabilirsiniz. Buraları bu şekilde ayarlayın. Belleği otomatik de yapabilirsiniz. İşlemciyi otomatik de yapabilirsiniz. Burada önemli olan Oyun ayarlarından 2K yapmanıza gerek yok. Çünkü biz zaten görüntüyü keskinleştireceğimiz için görüntü güzel olacak. HD'yi seçiyorsunuz. 2K'yı da seçebilirsiniz, deneyebilirsiniz. Önemli olan burada HD'yi seçmeyin, akıcıyı seçin. Akıcıyı seçtikten sonra da direkt oyuna giriş yaptığınızda zaten göreceksiniz ki bayağı bir görüntü keskinleşiyor, görüntü netleşiyor. Herhangi bir sorun kalmıyor ortada. Bir kontrol edelim. Yani oyun ayarlarını akıcı yapıyoruz. Oyun hızlı olsun diye. Nvidia ayarlarından da, ekran kartı ayarlarından da görüntüyü keskinleştirip görüntüyü güzelleştiriyoruz. Girdiğiniz zaman da zaten görüntünün çok fark ettiğini göreceksiniz. Normalde çünkü çok bulanık, aşırı derecede bulanık gösteriyor. O diğer ölçeklendirmeleri kullandığınızda keskinleştirme yapmadığınız zaman çok kötü bir bulanık bir görüntü var. Bu şekilde yaptığınızda gördüğünüz gibi zaten direkt başlangıçtan bile net bir görüntü var. Giriş yapsın. Bakalım. Hemen geldik. Gördüğünüz gibi gayet net bir görüntü var. Buradan da zaten görüntüler belli oluyor. Bir eğitim sahasına geçelim. O oyunda kasma yapanlar, oyunu net olmayanlar, oyunu daha rahat oynamak isteyenler için gördüğünüz gibi gayet net. Ağaçlar da gayet net. Bakın. Ufak tefek şeyler olabilir yani böyle tam netleşmeyebilir ama gördüğünüz gibi gayet net hepsi. Herhangi bir netlikle alakalı hiçbir problem yok. Siz de bu ayarları böyle bir şekilde kullanırsanız hem daha rahat kasmadan oynarsınız hem de görüntünüz net olur. İzlediğiniz için teşekkürler.